Merhaba arkadaşlar, ben araştırmacı yazar Yunus Yılmaz. Tarih 28 Haziran 2020, günlerden pazar. Bu 51. videom. 51. Videomun 50. videomun konusu Kur'an'da tuzlu su ve tatlı suların karışmaması konusuna devam ediyorum. Yani aslında daha önceki bir önceki videom konusuna devam ediyorum. Bu konuya devam etmemin sebebi şu. Yaptığım yani izlenimlerden anlıyorum ki ne demek istediğim pek anlaşılamamış. İşte mesela Kur'an'da Rahman suresinde tuzlu suyla tatlı suyun karışmadığı söyleniyor. Tabi bu nasıl anlaşılıyor günümüzde? İşte denizin içinde veya denizin altına çıkan tatlı sular var. İşte eski Yunan'dan beri bilinen bu tatlı su denizin altında akıyor ama hemen üstündeki tuzlu suyla karışmadığı konusunun anlatıldığı zannediliyor. Veya bu tatlı suların akan nehirlerin işte tuzlu suyla karışmadığı konusunun anlatıldığı şeklinde izlenimler var. Şimdi ben bunun daha önceki videomda söyledim. Yanlış olduğunu söyledim. Kur'an'da evet tuzlu suyla tatlı suyun karışmadığı anlatılıyor ama bu tatlı sudan kasıt denizin içinde değil, karadaki tatlı suyun tuzlu suyla karışmadığı konusunu anlatılıyor. Yani karada ne var? Nehirler, ırmaklar, dereler var. Göller, göletler, yağmur birikintisinde oluştu sular, kuyular, çeşmelerden akan sular, herhangi bir gözeden, pınardan çıkan suyun kastedildiğini, yani tatlı su olarak denizdeki tuzlu suyun işte bu kuyudaki, çeşmedeki, nehirlerdeki, göllerdeki, göletlerde tatlı suya karışmadığı anlatılıyor. İşte Kur'an'da anlatılan bu. Ben bunu anlatmak istiyorum. Yani denizin içindeki bir tatlı suyu, denizin altında akan bir nehir anlatılmıyor. Bakın herkes böyle anlıyor. Çünkü günümüzdeki birçok ilahiyatçı ve din adamı işte bu Rahman suresindeki o ilgili ayeti bu anlamı veriliyor. İşte ben de bunun yanlış olduğunu söylüyorum. Bakın Arap mitolojisini bilmeden bunları anlamanız imkansız. Bakın benim önümde Mukatil bin Süleyman var. Şimdi orada Kalem suresini tefsir ediyor. Biliyorsunuz Kalem suresi bir hurufu mukattayla başlar. Nun suresi. Diyor ki Nun diyor, kasıt diyor, balıktır diyor. Bu balık da yerin altındaki bir denizdedir. Bakın Arap mitolojisine göre 7. asırda bastıkları toprak arzın yerin altında bir deniz olduğunu inanıyorlar. Bu denizin altında da Nun, bir balık, mitolojik bir balık yaşadığına inanılıyor.
İşte siz bu 7. asırdaki cahiliye Arap'ın mitolojisini bilmediğiniz zaman işte Kur'an'da bu geçen tuzlu suyla tatlı su ayetlerini yanlış anlıyorsunuz karışmaması konusunu. Siz zannediyorsunuz ki denizin içindeki, denizin altında akan, ters yönde akan eski Yunan'dan beri bilinen o denizin altındaki tatlı su ırmaklarından bahsedilin. Bunun karışmadığını, Kur'an'da da bunun konu edildiğini zannediyorsunuz. Oysa ki bu karadaki tatlı sular diyor. Yani zaten Rahman suresi ne diyor? Hep bir ikilemeler halinde geçer, tekrarlar. İşte Allah'ın nimetlerinin hangisini yalanlıyorsun? İşte burada da o kastedilen o. Allah size tuzlu su nimeti verdi, bir de tatlı su nimeti verdi ama bu ikisi karışmıyor. Eğer denizlerdeki, bakın Arap Yarımadası'nı, Hicaz Yarımadası'nı düşünün. İşte Akdeniz, Kızıldeniz, Hint Okyanusu, Yemen'deki denizlere bakın. Arap Yarımadası neredeyse dört bir tarafı, üç bir tarafı denizlerle çevrili. Bir de bu Kalem suresinde de anlaşıldığı gibi Mukatil bin Süleyman'ın verdiği mealden de anlıyoruz ki bu cahili Arabı yerin altında bastıkları toprağın altında da bir denizin olduğunu inanıyor. İşte bu denizin altındaki tuzlu su, Arap Yarımadası'nı çevreleyen tuzlu su, deniz, karaları basarak karada mevcut olan nehirleri, ırmakları, gölleri, göletleri, çeşmeleri, işte hemen çevre hemen yanında bulunan su kuyusuna basarak o tatlı suyu tuzlu su yapar. Böylelikle içimlik su bulamazsınız. Bakın Allah size böyle rahmet ediyor. Size böyle bir nimet vermiş. Allah tuzlu suyla tatlı suyun arasında bir perde, bir engel, bir berzah koyuyor ki işte engelliyor. Eğer engellemeseydi bu yerin altındaki tuzlu su, Arap coğrafyasının hemen çevresindeki denizler karalara basardı ve tüm tatlı sularınız, içtiğiniz tatlı suların tuzlu su olurdu. İçmeye su bulamazdınız ama Allah'ın rahmeti, nimet, verdiği nimet sayesinde size bu engelle beraber tuzlu suların, denizdeki tuzlu suların karadaki tatlı sular karışmasını engelliyor. Bakın ayetin tam anlattığı bu. Ama bakın bugünkü ilahiyatçıların hiçbiri, din adamların hiçbiri benim verdiğim meallendirme gibi bir meal vermiyorlar. Çünkü neden? Onlar Arap mitolojisini bilmiyorlar. Bakın Kur'an istediğiniz kadar Arapçayı çok iyi bilin. Arap mitolojisini, Arap'ın edebiyatını, kültürel dilini, inanışını, o kültürünü, mitolojisini bilmediğiniz zaman Kur'an'ı anlamanız imkansız. Zaten bugün ilahiyatçıların, din adamlarının en büyük eksikliği de bu. Zaten ben birçok Kur'an mealine, tefsirine baktım. Bakın bu benim verdiğim meallendirmeyi veren yok. Çünkü neden? Arap günümüzde kastediyorum. Çünkü Arap mitolojisini bilmiyorlar.
Ya zannediyorlar ki çok iyi Arapça bilmekle çok iyi bir Kur'an tefsiri, meallendirmesi yapacaklarını zannediyorlar. Bakın ben bir örnek daha vereyim. Bakın Arap mitolojisinde. Tur suresi 6. ayette Bahri Mescur'dan bahsediyor. Bakın bu bahır, bahri deniz demek. Mescur da feci atık, alevlendirilmiş, tutuşturulmuş. Yani deniz demek. Nerede diyor? Mukatil bin Süleyman bilgi veriyor. Su ile dopdolu arşın altındaki hayat denizidir diyor. Bahri Mescur, arş diyor. Arş ne? Allah'ın tahtı. Arş nerede? 7. katta. Bakın 7. katta Allah'ın arşının altında bir deniz olduğuna inanıyor. Cahiliye Arabı 7. asırda. Gökte bakın yerin altında bir denizin olduğuna inandığı gibi yerin üstünde, gökte, havada bir denizin alevlendirilmiş, tutuşturulmuş bir denizin olduğuna inanıyor. Bakın tekrar okuyorum. Mukatil bin Süleyman tefsirinde okuyorum. Tur suresi 6 ve Bahri Mescura, yani su ile dopdolu arşın altındaki hayat denizi. Bakın yerin altında ve yerin üstünde tuzlu suyun olduğunu anlatılıyor. Denizin olduğunu. Belki şunu da anlatıyor. Ben bunu birçok yerde görmedim ama hani aslında hiçbir yerde görmedim. Belki şunu da gökte yağan yağmur suyu, tatlı suyun bu gökteki tuzlu suyun karışmadığı da belki bu ayetlerle de izah edilebilir. Hani yerin altındaki tuzlu suyun karadaki tatlı sular karışmaması veya denizlerin tatlı sular karışmadığı gibi gökte yağan yağmur suyuna da bu Bahri Mescur'daki belki suyun karışmadığı da anlatılıyor. Bilmiyoruz. Ama bakın burada önemli olan Arap mitolojisinde yerin altında ve yerin üstünde gökte bir denizin olduğuna inandıklarını bilmemiz gerekiyor. Bakın bunları bilmeden biz şimdi 20. ve 21. yüzyıldaki bilim üzerinden Kur'an ayetlerini anlamaya çalışıyoruz. Zannediyoruz ki işte bugünkü bildiğimiz denizin altında akan tatlı su, çıkan tatlı sular var, nehirler var. Bunlar tuzlu, denizin altındaki tatlı su denizin hemen üstündeki tuzlu suyla karışmadığı konusunu anlıyoruz. Bu 20. 21. yüzyıl veya aslında bu eski Yunan'dan beri biliniyor. Kur'an'da bunun anlatıldığını zannediyoruz. Oysa ki bakın bu benim meallendirdiğim gibi karadaki tatlı sudan bahsediyor. Biz o karadaki tatlı sularımızı koruyoruz. Ayet bu kadar basit. Yani hiç böyle oraya buraya denizin 20 bin fersah altına inmeye de gerek yok. Yani bunu anlatmıyor çünkü. Ha o dönem ben açıkça söyleyeyim, Cahiliye Arabı da mutlaka biliyordu denizin altında nehirlerin aktığını. Ama Kur'an buna işlemiyor. Kur'an kara coğrafyasındaki tatlı suların. Hem ben burada bir yanlışımı da düzelteyim daha önceki videomda. Hani ben bu akan nehirlerin denize buluştu, Aksu'daki o tatlı suyun buluşmandaki denizde buluşmandaki konunun işlenmediğini anlatmıştım ama aslında bir nebze işleniyor. Orada mevzu zaten asıl sorun tatlı suyun, nehirden akan tatlı suyun denizde buluştuğundaki tuzlu suya karışması olayı değil. Tuzlu suyun nehirler üzerinden, yani tersten tatlı suya karışmadığı konusu anlatılıyor. Yani kara coğrafyasına Tuzlu su sadece yerin altında ve karayla basmaya değil, nehirler icabıyla nehire karışarak, ırmaklara, çaylara, nehirlere karışarak yine tatlı suların tuzlu su olma ihtimali aslında bir nebze Kur'an'da işleniyor. Yani bu basma olayı tersten de olabilir. Ama ayet ne diyor? Biz oraya bir berzah, bir engel koyduk. Tuzlu su aslında burada anlatılmak istenen tatlı suyun tuzlu suya karışması değil. Tuzlu su tersten, denizdeki tuzlu su nehirlerinize, karadaki göllerinize, kuyularınıza, çeşmede akan sularınıza karışmadığı konusu anlatılıyor. Çok uzatmak istemiyorum. Artık bunu anlattıktan sonra anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bu hani her zaman söylüyorum, bakın, Arap mitolojisini bilmeden Kur'an'ı anlamanız imkansız. Onun için Arap mitolojisine eğilin derim. Onu öğrenmeye çalışın derim. En eski tefsir kaynaklarını işte bu Mukatibi Süleyman'da olduğu gibi karıştırmanızı tavsiye ederim. Videomu burada kesiyorum. Her zaman dediğim gibi Atatürk'le kalın, bilimle kalın, çağdaşlıkla kalın, kitap okuyun derim. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.